Elazığ Süper Lig ve Avrupa'da temsil eden Özel İdare Spor Kadın Basketbol Takımı Avrupa Kupası maçında çarşamba günü sahasında Romanya temsilcisi Sepsi ile karşılaşacak. Bu karşılaşmanın hazırlıklarını bugün gerçekleşen antrenmanla tamamlayan Özel İdare Spor maç saatini beklemeye başladı. Takımla ilgili genel bir değerlendirme yapan Özel İdare Genel Sekreteri Ali Şiş, sonucun çok önemli olmadığını söyledi.
Yani inşallah çarşamba günü de gayet güzel bir şekilde Avrupa maceramıza devam eder ya da sonuçlandırırız bir Avrupa maçı. Biz geçmişte de aynı şeyi söyledik. Elazığ'da Avrupa takımlarını getirip burada seyrettirmek, Elazığ'ın ismini Avrupa'da duyurmak çok fazla nasip olacak bir şey değil. İlk defa bizim takımımıza nasip oldu. Bu anlamda aslında sonuçların ötesinde tanıtım amaçlı buraya gelen takımların, yabancı takımların Elazığ'ı tanıması, yabancı ülkelerde Elazığ'ın isminin geçmesi bizim açımızdan önemli. Bizim umudumuz ligde kalıcı olmak ama her türlü sonuç bizim için önemli değil. Biz bu takımın önümüzdeki yıl, daha sonraki yıl hatta Elazığlı çocuklarımızı da dahil edeceğimiz bir sistem olmasını istiyoruz.
Takım baş antrenörü Hakan Acar de takıma takviye yapmak istediklerini söyledi.
Beşiktaş maçı bizim için önemliydi. Özellikle Ankara'daki deplasmandan sonraki reaksiyon göstermemiz gerekiyordu. Oyuncularımız da bunu gösterdiler. Kazanmasını bildik. Genç ve tecrübesiz bir takımız. Sınırlı ve kısıtlı bir kadromuz var. Avrupa Kupası bizi çok etkiledi. Çünkü seyahatler çok zordu. Sert maçlar oynadık. Dolayısıyla o da bazen lige yansıdı bu yorgunluk. Şu andaki performansımızdan çok memnun değiliz. Bunu biliyoruz. Ama kadromuzun gücünü de biliyoruz. Biz sadece çalışmaya devam edeceğiz. Takviye yapmak istiyoruz. Bunun bir süreç olduğunu biliyoruz.
Sporculardan Albina Resava ve Nihan Dabakoğlu Beşiktaş galibiyetinin iyi olduğunu, taraftarlardan destek beklediklerini söylediler.
So results, we won.
<laughs> Öncelikle Beşiktaş'ın Türkiye'deki değerini bildiğini söylüyor. Bu yüzden bizim için gerçekten çok büyük bir galibiyetti. Ofensif olarak takım oyunu oynadık. Defense'de de çok iyiydik ve zaten sonuçları direkt skorboarda yansıdı. Biz kazandık dedi.
Evet.
Öncelikle Beşiktaş maçına gelen bütün taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok ihtiyacımız olan bir galibiyetti. Ve onların desteğiyle, onların gayretiyle de daha çok hırslandık, daha çok güç bulduk ve kazandık. Avrupa maçı için ve bundan sonraki Türk Ligi maçlarımız için bu seviyede ilerlemek, bu hırsla ilerlemek istiyoruz. Seyircilerimizin desteğini bizden eksik etmemelerini istiyoruz. Onun için zaten çok çalışıyoruz. Her şey adım adım, daha yeni kaynaşıyoruz yani takımla. Her gün bir öncesinden daha iyi oluyor.